Merhabalar. Bir önceki videomuzda kalça sıkışma sendromunda eklemlere yönelik hangi teknikleri uyguladığımızı, neleri amaçladığımızı bir bir anlatmıştık. Şimdi geldik kas tekniklerine. Kas tekniklerinde neleri amaçlıyoruz, hangi kasları kuvvetlendiriyoruz ve böylelikle kalça sıkışma sendromundan kurtulmayı hedefliyoruz. Onları anlatacağım şimdi size. Şimdiki uyguladığımız teknikte kalça sıkışma sendromu için kilit rol oynayan iliopsoas kasını kuvvetlendirmek amacıyla uyguladığımız manuel bir teknik sergiliyoruz. Bunu yaparken kişi dizini yukarıya doğru çekerek şu bölgedeki kasını çalıştırmaktadır. Bu kasın çalışması kalça eklemi içerisinde uyluk kemiğinin daha iyi bir şekilde hareket etmesini sağlamakta ve daha kontrollü hareketi ortaya çıkarmaktadır. Bunun dışında bir sonraki uyguladığımız tekniklerden bir tanesi kasık bölgesindeki kasları aktive etmek amacıyla böyle bir teknik uyguluyoruz. Kalça bölgesine yapışan şu bölgedeki kaslar, kasık bölgesindeki kaslar uyluk kemiğini eklem içerisine doğru sabit bir şekilde tutmayı hedefler ve aynı zamanda dizi içeriye doğru yaklaştırmayı hedefler. Bu kasın ne kadar kuvvetli olursa kalça eklemi o kadar dayanıklıdır, o kadar sağlamdır diyebiliriz. Bu sendrom içerisinde mutlaka ihmal edilmemesi gereken kaslardan bir diğeridir. Diğer bir kasımız ise gluteus maximus kası. Bu kas kalçayı geriye doğru almaya yarayan bir kastır. Aynı zamanda uyluk kemiğinin kalça eklemi içerisinde öne doğru ahenkli bir şekilde hareket etmesini sağlar. Kalça sıkışma sendromu olan kişilerde mutlaka bu kas düzenli bir şekilde kuvvetlendirilmelidir ki bu sendromdan kurtulabilirsiniz ya da olmasının yeniden tekrarlamasının önüne geçebilmeniz için bu kas çok önemlidir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi kalça sıkışma sendromu olan kişiler günlük yaşamda nelere dikkat etmelidir? Onu da bir sonraki videomuzda size anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.